Arkadaşlar ben Adem.
Ben Süleyman.
Arkadaşlar benim sesim kısılık, kusura bakmayın, videolarda bağıracağım diye sesim kesildi. O yüzden kusura bakmayın, zaten creative mod açma şansımız yok. Görüyorsunuz hangi malzemeler kaldığını, sesim kısılık, ondan fazla bağırmayacağım. Süleyman konuşur bu videoda artık.
Evet arkadaşlar, Çinli bir takipçimiz var. Kim olduğunu daha öğrenemedik. Şu an.
Bilen varsa yazabilir. Süleyman bana tahta at.
Evet. Tahta, tahta şey, odun attıydım ben oraya.
Hmm. Nerede?
Bilmem, senin kurduğun yere evin yanına attıydım.
Desene. Bir de elma at.
Elma, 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 elma burada. Aldın mı?
Aldım odunu ben.
Hı.
Elmayı da at üzerime.
Elma hepsini atmam lazım.
Tamam.
Avucum var benim bir.
Şöyle şöyle yapalım.
Tamam.
Arkadaşlar dediğim gibi sesim kısılık, o yüzden kusura bakmayın. Süleyman konuşur bu videoda.
Evet. Ya odunu mu toplayayım? Gerek yok mu?
Hı?
Gerek var mı oduna? Toplayayım mı?
Olsun, yine de parkeye falan gerek var ya.
O zaman toplayayım. Evet arkadaşlar, serinin devamını istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Ama hala bak geçmedi YouTube'daki. O düzelmiyor. Düzelince siz de artık görebileceksiniz kaç like alıp almadığım, yani kaç like aldığımızı daha doğrusu. Ve hangi tür videolar çekmemizi istediğinizde yazarsanız biz ona göre çekelim. Adem abi balta kırıldı.
Tam elinle kırıyorum. Arkadaşlar dediğim gibi fazla konuşamıyorum. Sesim kısılık.
Evet. Arkadaşlar Brawl Stars'ta da klanımıza gelmeyi unutmayın. Kulübümüze doğru.
Brawl Stars zaten yeni bir güncelleme yapmış.
Evet.
Geldi yan çekeceğiz biz güncelleme.
Yeni karakter falan gelecekmiş. Öyle diyor. Ve karakter gelirse de karakteri sevip sevmediğinizi yazarsanız mutlu oluruz yoruma.
Ben evi güzelce yapıyorum.
Alttaki şeyleri kıracaksın değil mi?
Hmm.
Tamam.
Arkadaşlar öbür bu videoda evi tamamlamayı düşünüyoruz.
Evet. Sonra madene ineriz. Bazı, bazı tabi başka bir şeyde, videoda. Bugün değil.
Çatıyı direkt düz mü yapayım?
Düz bence yapma. Yani odun yetecekse şey yap. Ne denir ona? Paralel. Ve akşam oluyor.
Böyle be.
Benim yatağım nerede ki? Yatağımı en son bir yere koyduydum, almadım.
Aferin.
Zilim de var artık. <laughs> Köylerin zilini de aldık. Aldım. Ben yattım.
Hemen uyuyalım, sonra devam ederiz. <clears throat> Sesim kısılık zaten.
Yatakları da zaten siz gördünüz. Yaratıcı yani kreative geçip almadık. Hmm.
Zaten görüyorsunuz hangi eşyalarımızın olduğunu geçen videonun. Arkadaşlar videoyu sevdiyseniz like atıp abone olabilirsiniz.
Ha, bir şey geliyor. Bir şey geliyor. Bir şey geliyor. Ah, golem.
Bu ilerleyen zamanlarda çiftlik de yaparız.
Ay. Olur mu bana? Evet. Belki. Tabii. Siz isterseniz. Düz mü yapıyor?
Hmm.
Ay öldüm.
Aferin, niye bana bakıyorsun sen? Kendi yerinde yine. Nerede öldüm biliyor musun?
Biliyorum ben. Ee, yakında zombi bana bak. Tamam, aldım hepsini.
Süleyman şu beyaz ağaç kessene. Beyaz ağaç var mı sende?
Şuralarda vardır herhalde.
Hmm, beyaz ağaç kes de şunu çatısını beyaz ağaçtan yapalım.
Çatısını yapmadın mıydı sen?
İşte beyaz ağaçtan yapacağız.
Ha. Tamam, keseyim. Şuralarda vardı bir yerde. Buldum. Ne kadar toplayayım?
Bayağı topla yani. Bir otuz tane falan topla.
Tamam.
Ben de bakayım. Ben de buldum.
Arkadaşlar Minecraft arada atabiliyor. Atarsa özür dileriz şimdiden. Ve niye attığını bilenler varsa yoruma yazarsa seviniriz.
Arkadaşlar dediğim gibi konuşamıyorum. Sesim kısılık.
Evet. O yüzden ben daha çok konuşuyorum. Çok alışık olmadığım için pek konuşamıyorum ama yine de olsun.
Onda da Brawl Stars yeni güncelleme geldiği an atacağız arkadaşlar.
Evet.
Takipte kalın.
Burada bir beyaz ağaç daha var.
Tamam getir onları. Yeter bu kadar.
yedi tane mi toplam?
Tamam yeter.
Tamam, şu son ağacı da kırayım. Evet. Hesap kontrol challenge'ı çok sevmişsiniz. Bunu ana hesaplarımızla yapmak istemeden bir bakacağız. En son on sekiz like gelmişti. yirmi istemiştik. Bir bakalım. Belki olmuştu. Ha, Creeper. Ha, patladı. Burada değil. Bak ya. Hadi patla.
Şöyle.
Bir sürü şey aldım ben. Ne olduğunu
Ben de çatısını yapıyorum güzelce.
geliyorum. Ben de geliyorum. Şey vereyim beyaz odunlara. on üç tane yeterli mi?
Hmm, yeter.
Al bak. Geliyorum. Sana çiçek aldım.
Aferin, benim yukarı çıkmam yanıma.
Canımı neyle?
Altına blok koya koya gel. At ben nerede? Ben
Ne oldu?
düştüm.
Ha, koyun ne yapıyor aşağıda?
O benim hayvanım.
Çimiyor.
Yesin. At hadi.
Düşmez. Bu var sana.
Düşürdüm.
Ah, bir de sana çiçek. Topla, ne yapacağım ki? Ne yapayım ben şimdi?
Şu beyazların odun kes yine. İstediğin renk ama.
Beyaz mı? Hayır. Arkadaşlar serinin devam etmesini istiyorsanız on, on üç like, on beş diyecektim. on üç like yeter. on üç like attığınız zaman biz beşinci bölümünü çekeceğiz. Bu dördüncü.
Biraz daha odun getirsene beyaz.
Beyaz da burada o kadar fazla yok.
Arkadaşlar evimizi de yaptık. Çok güzel oldu.
Evet. Yani çok görmedim ama. Kapıyı köylülerin kapısına alacağız ha.
Getir çabuk. Beş tane daha odun getir. Ya da on tane falan. Ben de keseyim. Ne haber lan?
Seninki değil mi?
Şöyle.
Hmm. Şurada bir tane daha var. Ona gideyim. Aa, yavru at. Tay.
Tam gerek yok ya, ben kestim baya.
Olsun, gene de lazım olur. Normal şey toplayayım biraz. Lazım olursa alırız.
Kaç tane çıktı bir bakayım.
Arkadaşlar Instagram hesabımda takip etmeyi unutmayın.
Tam bayağı çıktı, yeter bu ya.
Hı. Gene de lazım olursa diye toplayayım da. Hani kılıç falan yaparız.
Tamam.
Demir getireyim ben.
Yemeğin var mı?
Var benim.
Havuç ver bir sürü bana.
Bir sürü. Hepsini vermem lazım.
Tamam ver.
elli iki tanesini.
Hmm.
Yok mu senin şeyin? At dedim.
Yok. Evet arkadaşlar, çatısı da bitti. Şöyle. Hemen kapımızı da koyalım. Eve bitirelim. Sonra videoyu da bitirelim. Tamam, getir sulamayı. Diyeyim bari havuç. Sonra sandık yaparız.
Sandık var aslında köylülerde, onlardan çalarız.
Biliyorum. Şöyle.
Benim ağacı
Şu iki kapıyı alalım. İki kapılı olsun.
Lava. Ee, şuradan şu son ağacı da kırayım geliyorum. En çok lazım olanlardan biri en başta zaten odun falan oluyor. Sandığı mı çaldı?
Hmm. Ya da hemen evimize gidelim. Sonra da videoyu bitirelim. Fazla uzun tutmak istemiyorum.
Ha.
Gel bana. Bence güzel oldu ya. Evi de bir düzenledik mi? Giriş şuradan olsun. Evde bayağı büyük ha.
Aynen. Büyük yapmışsın. Ben, ben şey yaptım. Görmedim mi?
Geliyorum.
Şurası giriş.
Nerede? Ha. Nerede? Dikeyim şuraya belki
Oyun da bizle yaşasın.
Koyun. Çıkar, çıkmaz mı koyun?
Kapıyı kapatmaz. Kapatırsan her çıktığında çıkmaz.
Şu dışarıdaki blokları kırmayacağız mı?
En son düzenlemesini de öbür videoda yaparız. Bence güzel oldu.
Güzel de şu kapı yamuk değil mi?
Güzel.
Böyle açılıyor.
Evimiz arkadaşlar böyle oldu. En sonunda da parke yaparız güzelce şöyle. Şundan.
Tamam. İçlerini çıkıyor.
Çıkmasın.
Kaba. Heh.
Bir dakika.
Bak bak ondan.
Zili de ver.
Ha, ama dur bu koyun. Kaçma da. Ha. Tamam işte. Bastı çıktı bu.
Boş ver çıksın gel.
Bastı çıktı. Köylüler çalmasın dedim. Ha koydum. Zilini aman sesini açayım da. E, niye çalmıyor bu?
Çalınmasın gel böyle dursun. Tam çaldın işte gel.
Çaldı şimdi.
Şu boş şeyleri de kıralım.
Sesini kapayım.
Sonra parkede yaparız. Öbür videoda.
Ah. Hayır. Hayır.
Şu şeyleri kır.
Düzenlemeyi bu videoda yapalım mı?
Yok öbür videoda yaparız. Bu video çok uzun oldu.
Ya tam da ben demiş.
Hemen bir balta yapacağım.
Bana da ya baltaya kılıç yapar mısın?
Tamam bekle, taş kılıçtan falan yaparız. Arkadaşlar şuraya da düzenleyelim. Sonra videoyu bitireceğim. Arkadaşlar burada videoyu bitirdim çünkü bir küçük bir aksaklık.